Good, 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 good. Could you be the one?
Merhaba çok sevgili YouTube izleyicilerim. Öncelikle kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle pizza yapacağız ama bu karnabahar pizzası olacak. Buna dilerseniz unsuz karnabahar böreği de diyebilirsiniz. Eğer çocuklarınıza sebze yediremiyorsanız bu tarifle çok kolay yedirebilirsiniz. Aynı zamanda siz de artık normal karnabahar yemeklerinden sıkıldıysanız hepinizi tarifime bekliyorum. Şimdi önce karnabaharlarımızı bu şekilde minik minik doğrayacağız. Şimdi lime lime böyle doğradığımız karnabaharlarımızın içerisine 2 tane yumurta kıracağız. Bir bardak süt ekleyeceğiz. Bardaklarınızın ölçüsü bu bardaklardan olmalı. Bir bardak un dökeceğiz. 50 gram kadar da bir kaşar rendeledim. Bundan ekleyeceğim. İsterseniz kaşarınızı biraz daha arttırabilirsiniz fazla istiyorsanız. Birazcık da baharat ekleyeceğiz. İşte bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Bir çay kaşığı köri. Bir çay kaşığı karabiber. Ve son olarak da birazcık tuz. Sanırım 2 çay kaşığı yeterli olur. Şimdi bunu akışkan bir kıvam alana kadar yoğuracağız. Çok ezmeden az az yapacağız. Çok bastırmadan yoğurun ki tane tane daha fazla ayrılmasın. Bu kadarı yeterli olsun. Şöyle sadece karıştırır gibi yoğuruyorum zaten ben de. Şimdiden güzel kokmaya başladı çünkü baharatları birbirine girdi. Bu kadarı yeterli. Şimdi hazırladığımız harcımız için şöyle birazcık granit tencereme yağ alıyorum.
Harcımı tavaya alıyorum. Tencereye, tavaya, nereye alıyorsanız artık hangisi uygunsa. Şimdi bu şekilde de yayacağım onu, düzleyeceğim. Şimdi bunu bu şekilde düzledik ya, birbiri içine girdi. Bunu kısık ateşte ağzını kapatacağız üstünü. Cam bir kapak ya da metal neyle kapatıyorsanız. Sonrasında kısık ateşte bu suyunu salarak önce bir karnabaharlar haşlanacak. Ondan sonrasında da ağzını açıp kızartmaya alacağız. Yine aynı tavada olacak bu işlemler. Şimdi bu oldu. Size gösterebilmek için ocaktan alıyorum. Ters çevireceğim. Şöyle çevirme kapaklarınızı bastırıp inşallah düşürmeden çevirirsem. Böyle mükemmel hale gelmiş oldu. Şimdi altına birazcık daha yağ koyacağım. O şekilde pişmesi için. Şimdi tekrar ocağa alıyorum. Bu tarafı da kızarsın. Evet, diğer tarafı da pişti. Tabağıma aldım. Şimdi keseceğim. Bakalım nasıl olmuş. Oo, bence harika görünüyor. Şimdi ben bunu yemeye başlayacağım. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.